Bulamadım kendime. İşçiler bana yol tarif ediyor. Buradan yukarı gitmeye çalışıyorum.
Yuvarlanma, dikkat et. Bir bak. Sefer Muhammed değil yanmaya yok. Orada geçmemiz lazım aynen. Dökmeden git. Ameleler kadar iyi bak oraya.
Arazi şartları çok ağır. Oy anam anam. Bu nasıl bir bahçeymiş ya. Her şey alın teri, her şey. Her şey emek. Fındık emek. Fındığı toplamak emek. Haydi. Daha çok yolum var. Biraz şurada dinleneyim bari. Ay. Çok yoruldum, bittim, mahvoldum. Oh. Evet, şimdi de yağmur başladı. An itibariyle yağmur başladı. Hadi hızlı olun. Yağmur çatır çatır yağıyor. Çok şiddetli yağıyor. Çok yağıyor. Ama yağmura rağmen bahçedeyiz. Çok da yorulduk. Yağmurun sesini duyuyorsunuz sanırım. Çatır çutur ediyor şu anda. Oo. Bugün havalar yağışlıymış. Yemeğe falan olmaz. Tahminime göre. İşçiler mahvoldu. Ben de mahvoldum. Yağmura rağmen şu çuvalı daha fazla yağmur yağmadan yukarı çıkarmam lazım hızlı bir şekilde. Yoksa durumum kötü. Haydi bakalım, gidiyoruz. Buradan bir yol bulursak ana yola çıkarız.